Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bu videomda hingel diğer adıyla Rus mantısı tarifi vereceğim. Umarım beğenirsiniz. Tarife geçmeden önce videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Haydi tarifimize geçelim. İlk başta kaynar suyun içerisine patateslerimi alıp kaynatacağım. 4 tane orta boy patates yeterli. Patateslerim kaynarken ben kullanacağımız diğer malzemeleri göstereyim size. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tane yumurta, bir su bardağı su ve 3,5 su bardağı un kullanacağız. Kabımızın içerisine bir tatlı kaşığı tuzumu döküyorum ve üzerine bir yumurta kırıp suyunu da ilave edip tuz eriyene kadar karıştırıyorum. Ardından azar azar un ekleyip karıştırıyorum. Çok sert olmayacak hamurumuz, çok da yumuşak olmayacak. Orta seviye bir hamur elde ediyoruz. Yoğurma işlemi bittikten sonra üzerine hafif nemli bir örtüyle kapatıp 10 dakika kadar dinlendireceğiz. Hamurumuz dinlenirken o arada kaynayan patateslerimizi soyduk ve bir güzel ezdik. Şimdi patateslerimi kavurmak için kızdırdığım yağın içerisine bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber döküyorum ve yağda karıştırıyorum. Ardından patateslerimi de tavama alıp tuzunu da ekleyip güzelce karıştıracağız.
İç malzememizi hazırladık. Şimdi sıra hamurumuzu açmaya geldi. Hamurumuzu olabildiğince geniş açıyorum. Çok da inceltmeden hamurumuzu açıyoruz. Açma işlemi de tamam. Sıra hamurumuzun kesimine geldi. Ben çay bardağı ile kestim. Boyutu gayet uygun. Siz küçük lokmalar olsun derseniz daha küçük boyutlarda da kesebilirsiniz. Hamurumuzu da kestik. Şimdi içerisine patatesimizi de ekleyip saracağız. Bunun birkaç çeşit sarma şekli var. Ben iki çeşit göstereyim size. Siz normal mantı gibi de sarabilirsiniz. Bu arada bunun kıymalısı, peynirlisi de olabilir. Ben patatesli yapmak istedim. Bu da aklınızda bulunsun. Hingellerimizi sardık. Sıra pişirmeye geldi. Kaynamış suyun içerisine döküyoruz ve pişirmeye bırakıyoruz. Hafif suyun yüzeyine çıktıklarında piştiğini anlayabilirsiniz.
Pişen hingellerimizin üzerine sarımsaklı yoğurt ve onun üzerine de erimiş tereyağı da kırmızı toz biber dökeceğiz. Tereyağımızı eritip içine toz biberimi de döküp karıştırıyorum. 2 diş sarımsak ile yoğurdumu da karıştırıp hingelin üzerine döktüm. Hingel tarifimiz bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Hingelimiz hazır. Nefis oldu gerçekten. Hepiniz deneyip afiyetle tüketebilirsiniz. Yapımı gayet basit, lezzeti efsane. Deneyen herkese afiyet olsun. Düşüncelerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.